Merhaba millet, bugün durum beğendirme hilesini öğreteceğim. Evet, ilk önce siteye giriyoruz. Sitenin adı likelo.com. Likelo.com. Evet, bu gördüğünüz gibi. Yazılışı da bu işte. Tıklıyoruz click here'e. Evet, üstteki bağlantıyı kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra artık burası işimize yaramaz. İlk başına yapıştırıyoruz. CTRL F. Submit diyoruz. Off. Evet, ne beğendireceksek onu seçiyoruz. Durum, video, fotoğraf. Evet. Hile kesinlikle çalışıyor ve günceldir. Hangisini beğendirsem? Tavşan. Tavşanı mı beğendireyim?
Evet.
Evet, tavşanı beğendiriyoruz. Tavşanı beğendiriyor. Submit'e basınca beğendiriyor. Evet. Bakalım. Göstereyim de. Şimdi önceden yaptım sanmayın. Aslında önceden yaptım da bu işte. Evet, tavşan nerede? 188, 189, 191. 191 <laughs> tane. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor hile ve günceldir Likelo. Müzik bitince kapatacağım. Çok hoşuma gidiyor. Bana abone olabilirsiniz.
Smack that.
Evet, yanımda malın biri işte konuşuyor. Şaka yaptım, şaka. Evet, hile günceldir. Hangi aydayız bakayım? 11 Kasım mı bu? Evet, 11 Kasım 2012'nin hilesi yani güncel, yeni çıkmış bugün daha. Dün 10 Kasım'dı. Evet, yandan diyor arkadaş, dün 10 Kasım'dı zaten. 240p 240p yapalım da donmasın. Evet, hile zaten videonun ilk 2 dakikasında hile var. Gerisi böyle saçmalık, onu boş verin. Evet, burada bitiyor. Evet, böyle hata gelirse eğer olmuyor demektir yani. Böyle hata gelirse hiç uğraşmayın. Bir bekleyin bir 20 dakika falan sonra olur. Evet, hile videonun altında yorumlarda var hilenin linki. Bu kadar. Bitti.